Ergün Diler. İşte cevaplar. Boğaziçi Üniversitesi garip bir şekilde el altından kaşınmaya devam ediyor. Herkes gibi ben de yazıyorum. Bir de farklı adım atmak istedim. Boğaziçi'lileri aradım, sorularım basitti. Başkan Erdoğan'a karşı mı gösteri yapıyorsunuz? Bir gezi mi çıkartmak niyetindesiniz, amacınız ülkeyi karıştırmak mı? Neden rektöre itiraz ediyorsunuz? Derdiniz ne sizin? Sorularım üç aşağı yukarı bunlardı. İsimlerini gizlememi istedikleri için onlar bende. Ben finalde bir cümle yorum yapıp bırakacağım. İşte günün Boğaziçi özeti. Buraya sığdığı kısmıyla işte o konuşma. Bir kere yanlış anlaşılan bir önemli nokta var. Boğaziçi asla Başkan Erdoğan'a ya da attığı imzaya karşı değil. Olamaz da. 2016'dan 2021'e kadar rektör Profesör Mehmet Özkan'dı. Muhafazakar bir isimdi. Mehmet Bey gibi çok sayıda hoca üniversitede görev yapmakta. Tıpkı öğrencilerimiz gibi. Solcusu da var, sağcısı da. Burası Boğaziçi. Siz gazetecisiniz, Profesör Mehmet Özkan rektör olarak atandığında, yani Cumhurbaşkanı tarafından rektör tayin edildiğinde tek bir protesto var mıydı? Bir tek çatlak ses duydunuz mu? Hayır. Çünkü Profesör Özkan 1986 yılında Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Vanderbilt Üniversitesi Elektrik Mühendisliği alanında yüksek lisans ve doktorasını yaptı. 1992 yılında doktora sonrası Tokyo'da özel bir kuruluşta çalışmalarına devam etti. 1995 yılından itibaren Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü'nde müdür yardımcılığı görevini yürüttü. Sonra da araştırmadan sorumlu rektör yardımcılığını devam ettirdi. Rektörün AK Partili olması ya da olmaması hiç ama hiç önemli değil. Bizler üniversiteyle uyuma ve bizi kapsayıp kapsamamasına bakıyoruz. Kalite ve akademik başarıya odaklanmış durumdayız. Önceki rektörümüzün yani Profesör Doktor Özkan'ın AK Parti'ye uzak olduğunu kim söyleyebilir? Mümkün değil. Daha ileri gidelim dilerseniz. Örnek vermek gerekirse mesela Nazım Ekren AK Partili mi? Evet, AK Partili. Hatta Sayın Erdoğan'la başbakanlık yaptığı dönemde birlikte çalıştı mı? Evet, çalıştı. Nazım Bey gibi biri gelse inanın kimse tek söz etmezdi. Tüm Boğaziçi'liler kucaklardı. Manchester Business School'da profesör unvanı almış biri son tahlilde. Sorun kesinlikle AK Partili olması ya da olmaması değil. Baktığımız yer burası değil. Ancak gerginlik nedeniyle taraflar konuşamaz oldu.
Peki suçlu Melih Bulu mu? Konunun isimlerle inanın ilgisi yok. Başka bir pencereden bakın lütfen. Nedir o pencere? Önce şunun altını çizelim. Bizim vakfımız var, bunun da bir yönetim kurulu. Mesela Nevzat Aydın gibi, Mehmet Nane gibi isimler rektörle burada birlikte görev almakta. Ama daha önemlisi üniversiteye para verenler var. Yardımda bulunanlar var. İçlerinde Özal'ların akrabaları ve Ülker ailesi gibi isimler var. Peki başka kimler var diye sorarsanız liste çok uzar. Platin, altın ve gümüş liste var. HSBC, QNB Finans Bank, Akbank, İnan Kıraç, Vehbi Koç Vakfı, Yapı Kredi Bankası, Aydın Doğan Vakfı, Barış Tansever ve Alize Tansever, Turkcell, Adalet Ağaoğlu, Burhan Karaçam, Erkut Yücaoğlu, Hacı Ömer Sabancı Vakfı, Güler Sabancı, Halk Bankası, Unilever, Kültür Turizm Bakanlığı, Eczacıbaşı, Hüsnü Özyeğin, Enka gibi onlarca bağışçımız var. İçinde sağdan da soldan da isimler, aileler bulunuyor. Ortak bir değeri yaşatmak için. Yani ne demek istiyorsunuz? Tekrar ediyoruz, AK Parti'ye ya da Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı bir hareket asla yok. Konu saptırılıyor. Açık konuşun lütfen, nedir olay o zaman? Burası AK Partili isimlere sonuna kadar kapısını açar. Açtı da. Ancak son dönemlerde Cumhurbaşkanı'nın önüne giden isimlerde bir sıkıntı görmekteyiz. Bizce sorunun kaynağı burada. Doğru isim ve yeterlilik sıfır sorunla yolumuza devam etmek anlamına gelir. Boğaziçililer kabaca bunları söyledi. Ben hala aynı yerdeyim. Ortada üstesinden gelinmeyecek bir sorun yok. Yeni rektör Melih Bulu kendini ifade etsin, itirazlara cevap versin. Vakıf araya girsin ve sorun çözülsün. Türkiye'nin meselesi bu olmamalı. Sorun uzarsa elini sokan çok olur. Ergün Diler. Ergün Diler. Marifet. Boğaziçi Üniversitesi meselesi artık Türkiye'yi aştı, dünyaya yayıldı. Bunu biliyor muyduk? Elbette. Gözaltına alınan öğrencilerin hepsinin salıverilmesi çok akıllıca, çok olgun, şefkat dolu bir adımdı. Aksi olsaydı şu an bütün gazete ve televizyonların yazı işleri Türkiye'nin değişik yerlerindeki öğrenci hareketlerini konuşuyor olacaktı. Rusya'da olduğu gibi geçtiğimiz yıl Hong Kong'da da olduğu gibi. Sizi biraz geriye götürmek istiyorum. Sırası geldi, paylaşayım. İzmirliyim, Balkan muhaciri bir ailenin çocuğuyum. Dedem ve ağabeyi Atatürk'ün yanında 17 yaşlarında İzmir'e geldi. İstiklal Harbi'nden dolayı madalyamız var. Rahmetli amcam da Çankaya Köşkü'nde doğan ilk bebek. Annem de teyzem de dahil olmak üzere ailemizde kapalı kadın yoktu.
Ancak ne annem ne teyzem eşarpsız, yani saçını bağlamadan dışarıya adım atardı. Tatlı bir muhafazakarlık vardı. Mesela sokaktaki hiçbir kıza yan bakılmazdı. Sokaktan tanıdık bir komşunun çocuğuyla evlenemezdin. Daha ötesi büyüdüğümüz yerlerde evler kilitlenmezdi, komşu komşuyu korur kollardı. Ekmek de su da paylaşılırdı. O zamanlar tek kanallı televizyon günleriydi. Herkes birbirine gidip gelirdi, aile boyu sohbetlerin önüne kimse geçemezdi. İki sokak öteye geçsen bir yaşlı önünü keser, sen kimlerdensin diyerek kaybolup kaybolmadığını sorgulardı. Böyleydi. Neyse, hayat bizi İstanbul'a attı. Sabahta işbaşı yaptık, büyük gazetecilerle çalıştık. Hepsi marka isimlerdi. Mesela rahmetli Çetin Altan'la konuşarak güne başlardık. Türkiye hayatı farklı yaşayan bir ülkeydi. Siyasi şartlar 28 Şubat'a sürükledi herkesi. Askerin de büyük yanlışın içinde olduğu çok belliydi. Dönemin en kudretli paşalarından birini aradım, randevu istedim. Nişantaşı'nda buluştuk. Sadece bir gazeteci olarak yanlışa yanlış demek istiyordum. Ve mümkünse ülkenin çocuklarının canının yanmasını engellemek. Lüks bir kafede bir araya geldik, paşa akıllı bir adamdı. Ancak tartıştık çünkü ezberleri vardı. Sonra dayanamayıp biraz da ses tonumu ayarlayamadan konuştum. Paşam bakın, siz başı kapalı kızları terörist sayıyorsunuz. Bu kızlara eziyet ediyorsunuz. Sokağa, caddeye, meydanlara baktığınızda bu insanları görüyorsanız hayatın akışına rağmen bir şey yapamazsınız. Ha gücünüzle yaparsınız ancak sonra altında kalırsınız. Bu da bu ülkeye zarar vermekten öteye geçmez. Siz başı kapalı kızlarımızı tehlike sayıyorsunuz. Onun gibi düşünen ağabeyinin, nişanlısının, erkek kardeşinin aynı fikriyata sahip olduğu halde üniversitelere girmesine izin veriyorsunuz. Bu çelişkiyi açıklayamazsınız. Sadece kız çocuklarını ezmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Siz kendi insanınıza karşı ülkeyi korumaktan bir vazgeçin artık. Öncesinde de bu ülkenin düşünen solcu nesli yok oldu. Üzerinden geçtiğiniz bir kuşağın. İzmir'de 12 Eylül'de tüm bunları çıplak gözle gördüm. Tariş olaylarını dün gibi hatırlıyorum. Ülke böyle korunmaz, sadece biçersiniz ve yıkarsınız dedim. Haliyle paşa anlamlı bir cevap veremedi. Peki sonra ne oldu? Hayat beni haklı çıkardı, bankalar battı. Milyarlarca dolarımız gitti. Ülke çalkantıyla savruldu. Matematiği olmayan hiçbir şey yaşamaz, mümkün değil. Aynı hislerle Türkiye'nin en akıllı çocuklarının gittiği Boğaziçi Üniversitesi'ni ve oradaki genç arkadaşlarını anlamalıyız diye düşündüm.
Hangimiz gençliğimizde hata yapmadık, orantısız hamle yapmadık? Peki hiç mi tolerans göstermeyecektik? Hiç mi bu gençleri anlamayacaktık? Yabancı servislerin eline mi itecektik? Üniversiteleri kaşıyıp ülkeyi karıştırmak için fırsat bekleyenlere kapıyı mı aralayacaktık? Hayır. Hepsi bizim evladımız, hangi fikirde olursa olsun, neye inanırsa inansın. Burası Osmanlı bakiyesi bir toprak. Hoşgörüde, akılda, birlikte hareket etmek de var mayamızda. En zor zamanlarda bu ülkenin çocukları bunları gösterdi. Yine gösterir. Bizim altın madenlerimiz, doğalgazımız, petrol kuyularımız, elmas cevherlerimiz yok. Sadece insan kaynağımız var. Tıpkı Güney Kore gibi. Özgürlüğü ve aklı savunacağız ve geleceğe yelken açacağız. Yapılması düşünülen anayasa sonuna kadar özgürlükçü olsun. Yapılacaksa böyle yapılsın zaten. Devleti kendi insanlarından korumayı bir kenara bırakıp biz olalım. 1960 model tartışmaları bırakıp geleceği okuyalım. Elimizde bir Boğaziçi var, bunu 10 yapalım. Marifet de bu zaten. Ergün Diler.